Görüntü.
1800'lü yıllarda İstanbul Arnavutköy'de yetiştiriliyordu. 1800'lü yılların sonuna doğru Ereğli Kaymakamı'nın çabalarıyla Ereğli'ye getirildi. Sonrasında 1960'lı yıllara kadar yetiştirilmeye devam etti. 1960'lı yıllardan sonra yetiştirilme oranı azaldı. 90'lı yıllarda tekrar yerel katkılarla yetiştirilmesi başlandı. O şekilde de devam ediyor şu anda. Aroması ve kokusu Osmanlı çileğinin diğer çileklerden ayırır. Daha açık pembe renkte ve kokusuyla bilinir Osmanlı çileği. 5-6 dekar arası bir arazide yetiştiriliyor Osmanlı çileği Ereğli'de. Ortalamada 500 kilogram verim alınıyor. Toplamda 2500 kilogram rekolte beklentimiz var. 2019'da tescil başvurusu yapıldı. 5 Temmuz 2021 yılında da onaylandı, tescillendi. Coğrafi işareti Ereğli'mizin coğrafi işareti olan ürünü oldu.
Bugün Osmanlı çileği varsa, adından söz edebiliyorsak ve bunu ekonomiye katmaya çalışıyorsak bu kuruluşun kurulma sebebinin etkileri büyüktür.
Benim yaşım 65. Babam, dedem de yapıyordu. Hala devam ediyoruz. Bir 100 yıl aşkın yani çilek işimiz devam ediyor yani. Dedemden babama, babamdan bize yani. Bizden torunlara devam edecek inşallah nasip olursa. Ekim, Kasım aylarında, Kasım'la Aralık aylarında olur. Hasat zamanı Mayıs'la Haziran arası da toplamaya başlarız. Olduğumuz yer 3-4 dönüm. Ayrı ayrı yerlerde de var. En az bir 5 dönüm. Toplamaya devam ediyoruz. Üretime devam ediyoruz.
Mümkün olduğu kadar sabah, yani gün ağarmadan ya da güneş çıkmadan sabah 8'e doğru, 9'a doğru biter. Akşam da saat 5'ten 6'dan sonra tekrar toplamaya başlarız. Öyle toplama işi devam eder. Mümkün olduğu kadar güneşli havayı seviyor Osmanlı çileği. Ömrü de zaten 20 gündür, 20 gün devam eder. 20 günde güneş olursa en az bir tondan fazla Osmanlı çileği olur. Pazarlığını tabii pazara getirekten yapıyoruz. Kilosunu 50 liradan satmaya devam ediyoruz. İlk hasat iri olur. Aradan bir 10 gün, 15 gün geçtikten sonra tabii küçülmeye başlar. O da küçülen çilek de reçellik olur. Başlangıçta topladığımız çilek tabii yemelik olur, iri olur. Sonlara doğru küçük olur, reçeli daha güzel olur. Küçüklerinden reçel daha güzel olur.